Ne var diyor zannedin geliyor.
Beyler gitmeyin gitmeyin, balık geliyor, balık geliyor.
Aha.
Ahmet Efendi senin için balık getiriyorum.
Bekliyoruz abi, hadi bakalım.
Gitmeyin. Gitme.
Saat dokuz buçuk mezat saati.
Şeker neyi?
İzmir Karşıyaka Mavişehir Balıkçı Barınağı içinde.
Serkan gel bakayım yavrum. Seni bir meşhur yapayım. Standart. Ahmet abisi. Serkan abi meşhur yap.
Efendim? Nerede o?
Ye- yeni torbacı adayımız.
<laughs> Ha ha ha, o ben de. <laughs> Hep yanımda ya, orada arıyorum.
<laughs>
<laughs>
Evet beyler, hanımlar, hepiniz hoş geldiniz. Minik hoş geldin.
Maviler yan yana. Büyükler orada.
Şekerini verin çocuğun.
O Fenerbahçeli var.
Evet arkadaşlar.
Koçum benim.
Bir kilo güzel sarı kızlarla başlıyorum beyler. Bir de orayı var. Minik yakala.
Gel. O aldı.
Oo, o yakalamış o çoktan.
O, o minik aldı. Yakaladı.
O kapmış işi. Aman rüzgar çok sert abim. Bir anda gelir. Heh, elin orada olsun.
Tutalım vallahi.
Şakir'e neden vermiyor?
Çakır.
<laughs> Evet beyler, bu güzel bir kilo sarı kızla başlıyorum. Bu güzel sarı kızı üç yüz liraya açtım. üç yüzden fazla veren var mı?
üç yüz yirmi.
üç yüz yirmi geldi. O elli diyor adam. Yaz abi arkaya, geçti abi. Gitti. Sarı kız gitti. Koy. Gelir mi bir kilo arkadan? Gelmez. Koy hepsini bakalım. Gelmez.
Kalabalık aileler olsun.
Evet, kalabalık aileler için bir kilo sekiz yüz gram geliyor beyler bu güzel. Bu güzellerin hepsine beş yüz dedim. beş yüz on, beş yüz on geldi. beş yüz yirmi, elli diyor adam. Yaz arkaya beş yüz elli gitti. Güzel balığımız orada peşin.
Oradan mı maymun mu öyle bir şey var. Dövme arıyorum.
Evet beyler, yeni sarı kızlar geliyor. bir kilo seksen gram tam mangallık beyler. Bu güzeli dört yüz liraya açtım. Evet beyler, bu sarı kıza dört yüz. İri balık beyler. Burayı dört yüz.
Evet arkadaşlar, ara ara çok şiddetli rüzgar geliyor.
He? Ne? Pardon.
Emekli adam.
Evet beyler, bu güzel bir, <clears throat> bir kiloyu satıyorum seksen gram. Burayı üç yüz dedim.
Yaz abi.
üç yüz on geldi. üç yüz yirmi geldi. Yaz abi üç yüz yirmi miniye gitti. Karşıda peşin. Evet beyler. Gelmedi abi. Evet beyler. Vallahi Fethi abi bile kuyumcu gibi oldu ha. Böyle tutuyor balığı. Evet beyler, bu güzel sarı kız satıyorum. Burayı da iki yüz elli dedim. iki yüz elli burada. iki yüz altmış dolar, iki yüz yetmiş geldi. seksen dedi adam, sesi çıktı. doksan geldi buraya. üç yüz dedi. Yaz abi sol tarafa verecekmişim. üç yüz lira gitti bu balığımız.
Evet beyler, yine bir kilo altmış gram geldi. Yine güzel bir balık. Burayı da iki yüz elliye açtım. iki yüz altmış geldi, iki yüz yetmiş geldi, iki yüz seksen geldi. Yaz Necat abiye bir tane iki yüz seksen abi.
Fazla da şişince kalmadı.
Torunlara gidiyormuş, torunlara. At abi. Evet beyler, bir kiloyu güzel, irili, ufaklı. Burayı da olduğu gibi üç yüz dedim.
Yaz abi.
Yaz abi üç yüz. Söyle fazla doldurayım. Evet beyler, çıpra isteyenler buraya. İkisi bir kilo yüz seksen gram beyler.
Fatih Bey.
Bu güzel çıpraya yedi yüz dedim. yedi yüz on geldi, yedi yüz yirmi geldi, yedi yüz otuz geldi, yedi yüz elli geldi, altmış diyor adam. yedi yüz yetmiş üç geldi. sekiz yüz dedi, sekiz yüz dedi.
Oo.
Yaz abi. Taner abi uuu yaptı vallahi. Geldi.
Tamam dursun dursun.
Ne yok? Beyler bir kilo üç yüz gram geliyor bu çıpralar. Burayı olduğu gibi bin lira dedim. bin burada, bin on geldi. Yaz abi karşıya gitti. bin on lirayla bu balık karşılığı. Evet beyler, üç tanesi bir kilo iki yüz gram. Burayı olduğu gibi sekiz yüz lira veriyorlar.
Yaz.
sekiz yüz elli geldi.
sekiz yüz altmış.
altmış geldi.
sekiz yüz seksen.
sekiz yüz seksen. dokuz yüz geldi buraya. Yaz abi. Sana rağmen bir tane. <laughs> Gelmez. Bir tane daha atacaksın abi. Evet beyler, şimdi dördü bir kilo iki yüz gram kaba balıklar geldi. Burayı böyle olduğu gibi beş yüz dedim.
Yaz.
beş yüz on geldi, beş yüz yirmi geldi, altı yüz diyor adam.
altı yüz yirmi.
altı yüz yirmi geldi. elli diyorlar arkadan.
Yaz bana yaz.
yedi yüz geldi. yedi yüz elli geldi. Yaz arkaya yedi yüz elli gitti bu kaba balığımız.
Kemal abi aldı.
Usta yedi yüz elli yazar mı? Kemal.
Koy abi. İki tane levrek geldi beyler. bir kilo yedi yüz gram geliyor. Bu levreklere böyle olduğu gibi bin iki yüz dedim.
Yaz.
Bir ellisi var, üçü var.
Yaz.
üç yüz ellisi var, dört yüzü var.
Yaz.
dört yüz ellisi var, beş yüzü var.
Yaz.
beş yüz ellisi var. altı yüzü var.
Yaz.
altı yüz ellisi var. Yaz abi bir altı yüz elli arkaya gitti bu balığımız.
Kemal abi bırakmasın. Nereye bakayım?
Taner abi sana bir kilo gönderiyorum. İki tane.
Ya kalabalık olacak.
Kaç tane istiyor?
Ya demek ki güzel.
<laughs> Evet beyler, bu güzel bir kiloyu satıyor. Bu güzel bir kilo levreğe olduğu gibi altı yüz dedim. altı yüz on geldi, altı yüz yirmi geldi, altı yüz elli geldi, yedi yüz geldi. ellisi var. Yaz abi, Taner abime gitti yedi yüz elli lirayla.
Tabii Taner abi, Taner abi tanımıyor daha.
Evet beyler. elliye çıktığı zaman elli elli artıyor. yüze çıktığı zaman yüz yüz artıyor. on on gelirlerse on on artıyor. Gene ona göre tekbirinizi alın. Evet, bir kilo üç yüz seksen gram bu güzel balığımıza olduğu gibi bin lira dedim. bin orada. bin iki yüz dedi.
<laughs>
bin dört yüz olarak at çekti, adam durakladı bir anda. Yaz sana abi bunu.
bin iki yüze girdi, iş sakat oldu. Kaça gitti o ya? bin iki yüz.
bin iki yüz. Evet beyler, gene bir kilo dört yüz seksen gram geliyor.
Ahmet Efendi çok güzel gülüyor.
Aşağı yukarı bir buçuk kilo. Bir buçuk kilo beyler. Bu güzel levreğimizi olduğu gibi bin üç yüz dedim. Evet beyler, bir buçuk kilo. Burayı olduğu gibi bin üç yüz.
Yemedi.
Yok.
Ufak koy iki tane, bak şurada var. Heh, ondan koy. Evet beyler, iki tane bir kilo geldi. Bu güzel balığımıza altı yüz dedim. altı yüzden fazla altı yüz on geldi. altı yüz yetmiş dedi.
yirmi yirmi.
altı yüz yirmiden fazla veren var mı? otuz geldi. kırk dediler buraya. ellisi var mı? altmış geldi. Yaz abamıza bunu.
Tamam. <laughs>
Ahmet Efendi sarhoş çekti.
Hadi öde bakalım.
Hah, sargı geldi.
Evet beyler, tek bir tane sargoz geliyor. dokuz yüz gram. İğnesi bizden beyler. Bu güzel sargoza böyle olduğu gibi dört yüz lira dedim. dört yüz, altı yüz dedi adam.
elli. Oo.
altı yüz elli yaz.
altı yüz elli geldi. yedi yüz geldi buraya. Yaz abi arkaya yedi yüz gitti.
Vay be, bugün sağlam müşteriler var.
Tek sargozumuz.
Ben senin yedi yüz elli duydum.
Takoz olmuş ya.
Tek bir tane bekar işi sekiz yüz gram levrek geldi ve burayı olduğu gibi beş yüz dedim. Evet beyler, burayı beş yüz. Yaz abi. Be, gitti oraya. Kim dedi ilk önce?
Ya.
Orası mı? Tamam.
Kırmızılı.
Evet beyler, bir tane daha bekar işi geldi. altı yüz seksen gram. Burayı da olduğu gibi üç yüz elli dedim. Yaz bir tane de üç yüz elli gitti abi. Peşin. Orada.
Bugün Kemal abi var, Taner abi var. Yani.
Tamam. Abi. Şimdi kefali bırak kıyı. Şunlarla gel. Şunlarla. Heh. Kefali en son satarız. Çıkar onun üstünden. Heh. Ha. Şimdi şunu, şunu ilk tableti doldurmayalım. Evet beyler, güzel kaba balıklar geliyor.
Arkadaşlar bin yedi yüz var. Gelmeyen.
Evet beyler, dördü. Kimde var?
Zargozu alan.
Evet beyler, bir kilo yüz gram sabah suyu kaba balık beyler. Bu güzel balığımızı dört yüz liraya açtım.
Yaz.
dört yüz on geldi, dört yüz yirmi geldi, dört yüz otuz geldi, dört yüz elli geldi.
Yaz. Yaz.
dört yüz altmış geldi, beş yüz lira, beş yüz elli geldi.
Yaz.
Yaz arkaya abi beş yüz elli gitti bu güzel balığımız.
Evet beyler bir tane daha atıyorum abi. Seç abi seç. Ufak balığı. Evet beyler bir kilo yüz altmış gram gene güzel bir balığımız. Ve burayı da dört yüze açtım. dört yüz on geldi. dört yüz yirmi geldi. dört yüz otuz geldi. üç yerde elli var. elli üç yerde. Yaz bir ekli dört yüz elli lirayla burada. Evet beyler beşi bir kilolar devam ediyor. Bu güzel balığa buraya üç yüz elli dedim. dört yüz dedi ablam. Yaz abi dört yüz gitti balığımız, peşin para orada. Evet beşi bir kilolar devam ediyor arkadaşlar. Ve gene güzel bir balık. Burayı da üç yüz elli dedim.
yüz altmış.
altmış diyor. yetmiş geldi buraya. seksen diyor buraya. doksan geldi buraya. Yaz abi. Ya geç kalıyor abi. Bekleme yapma.
Kaçtı bu?
Evet beyler. üç tane dil balığı geliyor. üç yüz altmış gram. Çocuğuma yedireceğim diyenler. Burayı olduğu gibi üç yüz dedim. üç yüzden fazla veren var mı? üç yüz on geldi. üç yüz yirmi geldi. otuz geldi. elli geldi. Yaz abi üç yüz elli gitti. üç tane dil orada. Evet beyler dördü bir kilo seksen gram geliyor. Çipura balık beyler. Bu güzel balığı satıyorum. Burayı dört yüz liraya açtım. dört yüz on geldi. dört yüz yirmi geldi. Yaz abi bir tane dört yüz yirmi gidiyor bu balık. Evet beyler beşi bir kilolar devam ediyor. bir kilo yüz gram. Burayı da üç yüz elli dedim.
üç yüz altmış.
altmış diyor. yetmiş geldi. seksen dedi buraya. dört yüz dedi adam. on dedi adam. Bu sefer, bu sefer kaçırmam diyor. Hem paraya bakıyor hem bana bakıyor. Evet beyler geliyor beşi bir kilolar. At abi onu da. Gene güzel bir balık. bir kilo yüz seksen gram. Buraya da üç yüz elli dedim.
Yaz.
üç yüz elliden fazla veren var mı? üç yüz altmış geldi.
yetmiş.
yetmiş geldi. seksen geldi.
doksan.
doksan geldi. Yaz böyle.
dört yüz diyorlar.
Tamam ver ver Osman abi.
Duymadım abi.
Ver ver Osman abi.
Ver orayı. Al abi.
Ver ver.
Sola sola.
dört.
Evet beyler. Gene güzel bir kilo geldi. Buranın da üç yüz ellisi var. Yaz abi bir tane börekçiye.
Böyle.
Ya ben alırım artık.
Alamazsın sen.
Kimindi?
Böyle.
Sol tarafta birisi.
Aldım ben dört yüz ona aldım. Ben değil. üç yüz doksan dedi biri.
doksanı ben dedim, orada dört yüz dedi.
dört yüz dediler ha.
Evet.
dört yüz dedi, oraya kaldı.
Al abi al.
Evet.
Al. Ver parayı. Sen de para.
Ver parayı.
Açıkta tut o parayı da bir ayıklayayım onu. Evet beyler bir kilo yüz gram geliyor gene güzel kabadidaki. Burayı da üç yüz elli dedim. üç yüz elliden fazla veren var mı? üç yüz altmış dedi. Yaz abi üç yüz altmış gitti balığımız tam karşıda. Evet beyler gene beşi bir kilo yüz seksen gram. Burayı da üç yüz elli dedim.
Yaz abi.
üç yerden üç yüz elli var.
altmış.
altmış geldi. Yaz abi üç yüz altmış gitti balığımız. Peşin para orada. Evet beyler bekar işi dokuz yüz gram geldi. Bunun hepsine iki yüz elli dedim. Yaz abi iki yüz elli gitti balığımız. Burada.
Evet beyler, yeni topan isteyenler bir kilo üç yüz gram gelen bu topana olduğu gibi üç yüz elli dedim.
Yaz.
üç yüz elliden fazla veren var mı? Yaz abi, üç yüz elli gitti balığımız. Buyur abim benim. Evet beyler, dokuz yüz altmış gram gelen bu güzel topana da olduğu gibi iki yüz dedim. Burayı iki yüz. Yaz abi, iki yüz gitti bu topan. Al abim benim.
Para.
Evet beyler, iki tane topan geldi, bir buçuk kilo geliyor. Burayı olduğu gibi iki yüz elli dedim.
Yaz.
iki yüz altmış geldi.
Yaz.
iki yüz yetmiş geldi. Yaz abi, iki yüz yetmiş gitti. Bu iki balığımız burada abim de. Üçünü de koy. Evet beyler, üç tane geldi. Tam iki kilo seksen gram. Bunun hepsine dört yüz dedim. iki kilo beyler. Burayı dört yüz. Yaz abi, dört yüz gitti bu iki kilo topan. Evet, evet abi.
Osman abinin dövmesini çözemedik yalnız ya tam.
Sebo yakala.
Ben iki tane koalaya benzettim ama.
Evet beyler, tek bir levrek geliyor, olta balığı. bir kilo seksen gram beyler. Bu güzel levreği böyle olduğu gibi sekiz yüz dedim. sekiz yüzden fazla veren var mı? Yaz abi, sekiz yüz gitti balık. Tam karşıda.
Skorpion'da gül var.
Balığı kurcalama Dönüş. Balığı kurcalama. Geldi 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 geldi. Bileği tutun bileği.
Allah Allah Allah, şu an şuna bak, rüzgara bak arkadaşlar. Uçuruyor şu an.
Yaz bakalım diyor. Ahmet Efendi'ye.
Evet beyler, dokuz yüz seksen gram geliyor bu güzel sarı kızlar. Ve burayı üç yüz elliye açtım. üç yüz elliden fazla veren var mı? Yaz abi, üç yüz elli gitti balığımız.
Selamlar, hoş geldiniz.
Peşin para orada.
Bakalım.
Evet beyler, dördü bir kilo geliyor gene güzel sarı kız. Burayı da üç yüz elli dedim. üç yüz elliden fazla veren var mı? Yaz abi, karşıya üç yüz elli gitti. Tam karşıda.
Kim aldı o kazandı Ahmet Bey. Sana söyleyeyim.
Evet beyler, bir kilo iki yüz gram. Burayı da üç yüz elli dedim. altmışı var. yetmişi geldi. sekseni geldi. doksanı geldi. Yaz abi, üç yüz doksan gitti balığımız. Sol tribünler.
Evet.
Evet beyler, bir kilo yüz yirmi gram geliyor bu güzel kabalidakiler. Hepsine dört yüz dedim.
Yaz.
dört yüz orada. dört, yirmi diyor. otuz geldi. kırk geldi arkadan. ellisi var bunun. altmışı geldi. yetmişi geldi. sekseni geldi. Yaz abi. Arkada dört yüz seksen.
İki dakika kaldı.
Evet beyler, bir kilo altmış gram geldi bu balığımız. Olduğu gibi buraya da dört yüz dedim.
Ben alayım.
Burada. Yaz abi, karşıya gitti. dört yüz lirayla.
Tek tek.
Evet beyler, bir tane sekiz yüz gramlık bir levrek geldi.
Gazi.
Burayı böyle olduğu gibi altı yüz dedim. Evet beyler, sekiz yüz gram geliyor. Burayı altı yüz. Yaz abi, altı yüz gitti bu levrek.
Şöyle vereyim.
Al abim benim. İki tane levrek geliyor beyler. Şunu da koy, şunu da, şunu da.
Olmaz.
Koy şunu ya. Koy abim, olur olur. Beyler bir kilo üç yüz gram porsiyonluk üç tane levrek.
Yaz beş yüz lira.
Burayı olduğu gibi sekiz yüz dedim. bir kilo üç yüz gram beyler.
beş yüz lira ver.
Hepsine sekiz yüz. Burayı sekiz yüz.
Ben dedim sana sekiz yüz.
İki tane levrek bir kilo yüz seksen gram.
Hı.
Burayı da olduğu gibi yedi yüz dedim. Çevir abi.
Ne oldu levrek?
Bak ne veriyorlar bak.
Arkadaşlar dün üç kuyruk balığını temizledik, pişirdik.
Hay hay lidaki gel.
Ee, iri istavritleri de aynı şekilde. Özellikle üç kuyruğun temizlenmesi bayağı bir zahmetli oldu.
Bir tane daha kuyruk var.
Çekiç yardımıyla kestik.
Tamam abi, hiç sorun değil.
Evet beyler, iki tane topan bir kilo yedi yüz gram geldi.
Güzel bir yayın oldu. elli yedi bin kişi izlemiş.
Bu topanlara böyle olduğu gibi dört yüz dedim. Burayı dört yüz. bir kilo yedi yüz gram beyler.
Sorup duruyorsunuz.
Bir kere küçük sözü dinlesem.
Üç kuyruğu ne zaman temizleyeceksin diye. Dün hallettik onu.
Tamam da o hiç çıkmadı topan ya.
Ee, canlı yayın videosu olarak kanalda mevcut arkadaşlar.
Evet beyler, bir kilo güzel, beş bir kilo güzel bir lidak geldi. Burayı üç yüz elli dedim. üç yüz elli üç yerde, üç yüz altmış geldi, üç yüz yetmiş geldi, üç yüz seksen geldi. doksan geldi. Yaz abi, üç yüz doksan gitti. Bu balığımız orada.
on iki on beş.
<clears throat> Beyler sekizi, sekizi bir kilo yüz altmış gram geliyor.
Vardı da balık durumu. Rüzgar var ya.
Bu balığa iki yüz elli dedim.
Hı, tabii tabii.
yetmiş diyor. seksen geldi buraya. üç yüz dediler. üç yüz yirmiden fazla veren var mı? Yaz abi. otuz arkadan mı geldi? Geç kaldı ama. Evet beyler, gene altısı bir kilo güzel bir balığımız geldi. Burayı da iki yüz elli dedim. iki yüz altmış geldi, iki yüz yetmiş geldi, iki yüz seksen geldi, iki yüz doksan, üç yüz diyorlar. üç yüz on geldi. üç yüz yirmi sağımda. üç yüz otuz geldi, üç yüz kırk geldi.
elli.
ellisi sağımda. altmışı geldi buraya. Yaz abi, üç yüz altmış gitti tribünlerde tepede. Evet beyler, bu güzel sekiz yüz gram lidakiyi satıyorum. Burayı olduğu gibi yüz elli dedim. yüz altmış geldi, yüz yetmiş geldi, yüz seksen geldi, yüz doksan geldi. iki yüz geldi solda. iki yüz yirmi diyorlar.
Evet amca.
otuz dediler. kırk geldi buraya. ellisi var buranın. Yaz abi, iki yüz elli gitti.
İşte dün onun temizleme ve pişirme videosu, tadım videosunu yaptık.
sekiz yüz gram. Kilosu doldu mu dolmadı mı?
O siyah dedim balığın.
Dolursa ver öbür topanı.
Dün bayağı bir <laughs> gırgır şamata eşliğinde kesmesi inanılmaz zordu.
O lidaki mi o? Gel abi. Heh.
Pulları böyle acayipti.
Ey maşallah be.
Çok değişik bir temizleme oldu.
Beyler son kabalidakileri satıyorum. Son son. Beşi bir kilo geldi bu güzel kabalidakinin. Buraya üç yüz elli liraya açtım.
Yaz. Yaz.
üç yüz elli geldi. üç yüz altmış geldi. üç yüz yetmiş burada. üç yüz seksen, dört yüz diyor adam. Yaz abi, dört yüz gitti balığımız. Burada abimizde.
İşi bilen
Evet beyler gene güzel bir lidaki geliyor. Altısı bir kilo. Bu güzel lidakinin de üç yüz elli lirası geldi. altmışı geldi. yetmişi geldi burada. seksen üç yerde. doksanı burada. Yaz abi üç yüz doksan gitti bu lidakimiz.
Videoyu sonradan televizyonda kendimiz izledik.
Peşin para. Şuraya arka tarafı.
Vallahi kendimiz bile güldük kendimize.
Evet beyler son dokuz yüz gram lidakiyi satıyorum. Burayı da olduğu gibi iki yüz dedim. iki yüz on geldi, iki yüz yirmi geldi, iki yüz elli arkamda, iki yüz altmış üç yerde, yetmiş dört yerde.
Oh, coştu millet.
doksan.
doksan diyor adam. üç yüz geldi buraya. on dedi adam.
yirmi.
üç yüz yirmi geldi buraya. Nasıl sıkıştın değil mi kafese? Ha? Balığı verip almadın değil mi?
Son levrek ha.
üç yüz otuzu var bunun.
Kırk. İri mi ufak mı?
üç yüz kırkı var bunun. Yaz abi üç yüz kırk lira gitti ya. Sana üç yüz liraya balık verdim, gözünün içine baktım almadın. Ya ver şimdi oraya ha. Şimdi bağırın bakalım. Evet beyler bir kilo yüz seksen gram gelen bu güzel levrekte de bir indirim var. Burayı da altı yüz dedim. altı yüz on e, burada. altı yüz on geldi, altı yüz yirmi geldi. altı yüz otuz geldi. altı yüz kırk geldi. altı yüz elli geldi.
on iki on beşte de Çiğli mezatı var. Yine o da pazar hariç her gün saat on iki on beşte. Her iki mezatı canlı yayınlıyorum zaten bir buçuk yıldır. sekiz yıldır da bu mezatları yayınlıyorum kanalımda. Bir buçuk yıldır da canlı yayınlara başladık.
Koş dedeni koş.
dokuz buçuk ve on iki on beşte arkadaşlar.
Bu tarafı da çek biraz abi, bu tarafı. Hep Osman'ı çekme.
Ana ana. Sinemacı Şakir kaç ada kenara kaç.
YouTube'da, YouTube'da canlı yayın yapıyorum.
Evet beyler güzel topanlarımız geliyor beyler.
Uzun Facebook'ta var da kısa videolar var Facebook'ta.
Alan kazanıyor beyler. Birer buçuk kilo, birer buçuk kilo gel. Bir buçuk, bir buçuk geliyor arkadaşlar. Bir kilo yedi yüz gram. Burayı olduğu gibi iki yüz elli. iki yüz elliden fazla veren var mı? iki yüz altmış geldi. iki yüz yetmiş geldi. iki yüz seksen geldi. iki yüz doksan geldi. üç yüz geldi. üç yüz, üç yüz burada. üç yüz, üç yüz on geldi. Yaz. on geldi diyor. üç yüz on gitti. Geliyor, geliyor.
Balık herkese var.
Evet beyler gene at abi at. bir kilo sekiz yüz gram. Burayı da olduğu gibi buranın da üç yüz lirası var. Yaz abi bir tane de üç yüz gidiyor. Buradan al.
Herkese balık var.
Evet beyler gene geliyor. Aynı. bir kilo sekiz yüz, sekiz yüz gram. Burayı da üç yüz dedim. Burayı da üç yüz. Bitsin diye söylüyorum arkadaşlar. Yaz. Bir tane daha üç yüz abi.
Yayını beğenip beğeni atmayı unutmayanlar varsa hatırlatma yapıyoruz sadece. Ekran çift tıklayabilir.
Fiyatları indirimli söylüyor beyler. At abi.
Gelen canı sağ olsun.
İndirimli söylüyor.
Bizden talebimiz yok.
bir kilo dokuz yüz seksen gram. Burayı da üç yüz. Yaz abi bir tane daha üç yüz gidiyor.
Bir.
Evet beyler bitirmek için gidiyoruz. Evet beyler geliyor gene, at abi at. bir kilo yedi yüz gram beyler. Burayı da üç yüz. Alan kazanıyor beyler. Burayı da üç yüz. Al. iki kilo yakın balık bedava.
Gelirim ben yine tabii.
Burayı da üç yüz. Beyler kefalden başka balığımız yok. Alacak olan varsa yardımcı olayım.
Başka balık yok. Bir tane mi? Vereyim abi, öyle demek. Bir tane versen şu iriyi ver şunu. Şunu şunu şunu. Aç abi. beş yüz grama. Ver yüz lira abim. Aferin abi. Evet, başka isteyen var mı? Alın abim, bulamazsınız bak. Yap bir kilo yedi yüz gram gene oraya. Yap abi, yap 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 yap. Evet. Ya üç yüz lira ver ablacığım.
Teşekkür ediyoruz Ali Bey, sağ olun.
Buyur ablacığım. Evet, başka isteyen var mı? Yardımcı olayım beyler.
Osman ben buradayım.
Abi senle en son görüşeceğim.
Sen. <laughs> Ha, teşekkür
Yok yok olmaz. Bir şey al.
Herkese balık var, Şakir'e yok.
ederiz. Sağ olun.
Evet. Satışları bitiriyoruz. Bitti. Ahmet hocam görüşmek dileğiyle.
Olsun abi, senin sağ kolundaki dövme ne dövmesi abi ya?
Deniz kızı abi.
Deniz kız, tamam. Teyit edelim. Herkes öyle dedi de tamam.
Ha, hadi o olur mu?
<laughs>
Şimdi içeride çekeceğiz.
Evet, deniz kızı olduğunu.
Hakan abi bir kartımız var.
Benim göğsümdeki ne?
<laughs>
Deniz babasıdır o.
Tabii. Yani nakit olmayanlara yardımcı olmaya uğraşıyoruz elimizden geldiği kadar. Ne yapalım? Kart artık hayatımıza girdi yani. Çıkacak bir durumu yok.
Bol bol çiçek var arkadaşlar.
Kartı çekebilirim içeriden.
Hadi kolay gelsin.
Sağ olun, sağ olun.
Sağ olun abicim.
Afiyet olsun.
Başka toplam kimde var içeride? Şakir kaç dakika var arkadaşlar?
Çiçek çek, onu daha önce sormuştuk arkadaşlar.
Ana ana.
Hı.
Sen de mi çektin yoksa?
E herhalde. Ya gizli kamera.
Şimdi onu evde beceremiyorum.
Öyle bana laf söylettiriyorsun.
Bana göre bir şey yapayım ya.
Kayda alınıyorsun.
Ya bana göre yapayım. Ondan gidiyorum, ondan veriyorum. Yoksa babamın olsun diye değil.